Bak Yunus Suresi 39, şeytan Allah'a sığınırım. Hayır, onlar ilmini kuşatamadıkları ve kendilerine henüz yorumu gelmemiş bir şeyi yalanladılar. Yahut henüz daha tahakkuk etmemiş, ortaya çıkmamış. Mesela Mehdi veya İsa Mesih, o anlama geliyor bu kelime. Kendilerine henüz yorumu gelmemiş anlamına da geliyor. Henüz ortaya çıkmamış vaat anlamına da geliyor. Henüz daha zuhur etmemiş Allah'ın vaadi anlamına geliyor. Bak. Hayır, onlar ilmini kuşatamadıkları, Mehdiyet ve İsa Mesih ile ilgili bilgileri, ilmini kuşatamadılar. O yüzden geceli gündüzü anlatıyoruz bazı kişileri anlamaları için. Ve kendilerine henüz bu olay tahakkuk etmemiş, vaat daha oluşmamış, daha görmemişler. Ama daha tahakkuk etmeden yalanlıyorlar. Ne diyor ayette? Bir şeyi yalanladılar. Onlardan öncekiler de böyle yalanlamışlardı. Mesela peygamber gelecek deniyor. Yalanlıyorlar. Yok diyorlar, gelmez. Hazreti Musa'dan sonra peygamber gelmez dediler. İsa Aleyhisselam geldi. İsa'dan sonra peygamber gelmezler. Hazreti Muhammed geldi. Hazreti Yusuf zamanında demişler. Hazreti Yusuf'a, Yusuf'tan sonra peygamber gelmeyecek dediler. Yine peygamber geldi. Mehdi gelmeyecek diyorlar, geliyor. İsa Mesih gelmeyecek diyorlar, geliyor. Bak, hayır, onlar ilmini kuşatamadıkları, daha o konuda bilgiye ulaşamamışlar. Detaylı bilgileri yok. Ahir zaman hadislerini bilmiyorlar. Kur'an'daki işaretleri bilmiyorlar. Kur'an'da Mesih İsa'nın geleceğine ait ayetlerden haberleri yok. Mehdi ile ilgili hadislerin bu kadar sarih olduğunu haberleri yok. Ve henüz tahakkuk etmemiş, henüz daha zuhur etmemiş bir olayı yalanladılar. Şu anda da Mehdi'yi yalanlıyorlar değil mi? İsa Mesih'i de yalanlıyorlar. Halbuki Mehdi de İsa da hak.
İnşallah.
Yunus Suresi 39 bu gerçeğe dikkat çekiyor. Onlardan öncekileri böyle yalanlamışlardı. Hep böyle yaparlar diyor Cenab-ı Allah. Yani zuhur etmeyecek, olmayacak derler diyor. Zulmedenlerin nasıl bir sonuca uğradıklarına bir bak. Allah bunu zulümlerinden dolayı böyle yapıyor diyor. Yani tek amaçları zulüm diyor. Zalimliklerinden dolayı anlamazdan geliyorlar diyor.
Nasıl bir sonuca uğradıklarına bir bak diyor. Yani onlara iç savaş, dış savaş, belalar, hastalıklar, devletlerinin yıkılması, kargaşa, açlık, hayat pahalılığıyla zulmedeceğim diyor Allah. Vaat edilen gerçekleri inkar ettiklerinde. Onlardan ona inananlar var ve ona inanmayanlar da vardır. Rabbin bozgunculuk çıkaranlar daha iyi bilir. Mesela Mehdi'nin, İsa Mesih'in geleceğine inanan da var, inanmayan da var. Rabbin bozgunculuk çıkaranları daha iyi bilir. Yani Müslümanları bölen, bozan, bütünü bozdun mu ona bozgunculuk denir. Parça parça ayırdın mı, Müslümanları birbirine düşürdün mü buna bozgunculuk denir. Eğer seni yalanlarlarsa, senin doğru söylemediğini iddia edip yalan söylediğini iddia ediyorlarsa onlara de ki benim yaptıklarım benim. Ben İslam'ı tebliğ edeceğim. Mehdi'nin geleceğini söyleyeceğim. İsa Mesih'in geleceğini söyleyeceğim. Sizin yaptıklarınız da sizindir. Siz de inkar ediyorsunuz, kabul etmiyorsunuz. İşte gelmeyecek. Efendim bu bir iddiadan ibarettir sadece. Yüzyıllar sonra gelecek. Başka şeyler de diyebilirler. Benim yaptıklarım benim, sizin yaptıklarınız sizindir. Siz benim yaptıklarımdan uzaksınız. Yani benim dediklerimi yapmaktan uzaksınız. Ben de sizin yaptıklarınızdan uzağım. Ben de sizin gibi bağnaz değilim. Onlardan seni dinleyecekler vardır. Peygamberimize hitap etmekle beraber ahir zamana hitap ediyor ayet. Onlardan seni dinleyecekler vardır. Yani nedir? Mehdi talebeleri, İsa Mesih'in talebeleri. Ama hiç duymayan sağırlara, üstelik hiç akılları ermiyorsa sen mi duyuracaksın? Aklı ermiyor diyor Allah. Sen duyuracaksın. Ve sana bakacak olanlar vardır. Sana bakıyor ama boş bakıyor. Anlamsız bakacak olan. Ama kör olanlar üstelik basiretleri yoksa sen mi doğru yola ulaştıracaksın? Bak. Kör. Üstelik basiretleri de yok. Yani kör dediğimiz klasik kör anlamı değil. Manevi kör. Körlük mükemmel bir şeydir. İmtihan yönünden insanı üstün kılar. Ama kör olanları üstelik basiretleri, bak basiret gözü de kör. Yoksa bu kadar açık delillere rağmen anlayamıyorsa sen mi doğru yola ulaştıracaksın? Sen mi hidayetlerine vesile olacaksın? Şüphesiz Allah insanlara hiçbir şeyle zulmetmez. Ancak insanlar kendi nefislerine zulmediyorlar. Anlamazdan geliyorlar. Bütün dünya şu an kendine zulmediyor. Darwinizm, materyalizme inanarak, Mehdiyete tabi olmayarak, Müslüman alemi paramparça olarak kendilerine zulmediyorlar.
Gündüzün bir saatinden başka sanki hiç ömür sürmemişler gibi şeytandan Allah'a sığınırım. Onları bir araya toplayacağı gün, yani kıyamet günü ki 45. ayet 1545'e bakıyor. 1545'te kopacak diyor kıyamet Bediüzzaman. 45. ayet. Sanki hiç ömür görmemişler gibi. Bak başka bak diyor ki gündüzün bir saatinden başka bak bir saat. Sanki bir saat zannediyor. Bir saat kaldığını düşünüyor. Gündüzün bir saatinden başka sanki hiç ömür sürmemişler gibi. Onları bir araya toplayacağı gün onlar birbirlerini tanımış olacaklar. Bütün küfür birbirini tanıyor orada. Bütün Allah'ı inkar edenler hepsi birbirini tanıyor. Allah'a kavuşma yalanlayanlar gerçekten hüsrana uğramışlardır. Orada müthiş bir hüsrana uğrayacaklar diyor Allah. Onlar hidayete ermiş kimseler değildi. Yani Mehdiyeti kabul etmiş, Hadi isminin tecellisi olan Mehdiyet demek Allah'ın Hadi isminin tecellisi. Hidayete ermiş kimseler değildi. Yani Allah'a inanmamış, Allah'ı sevmemiş, onlara bağlanmamış, Allah'a bağlanmamış, yani Kur'an'a bağlanmamış insanlardı. Yani Allah'ın iman etmelerini istediği konulara bağlanmamış. Her ümmetin bir Resulü vardır diyor ayetin devamında 47. ayette. Onlar, yani bir imamı vardır, bir lideri vardır. Onlara imamları, liderleri geldiği zaman Ebced'i 2021 tane veriyor. Yani çok manidar.